Muhabirde bugün konumuz gıda zehirlenmesi. Öyle ki son zamanlarda hastanelerde artan şikayet kusma, bulantı. Bunun nedeni ise uzmanlara göre dışarıdan söylenen yemekler.
Çantalarımızda basit usul, hani yiyeceğin sıcaklığı dışarıya kaçmaması için ya da soğuk bir yiyecekse soğukluğu dışarıya kaçmaması için üretilmiş basit çantalar. Hani ekstra bir koruması yok ama dediğim gibi bazen restoranlarda uzun süre kalabiliyor yiyecek. Hani kurye ataması gerçekleşmediği zamanlar olabiliyor ya da kurye ataması gerçekleşse bile arkadaşımız trafikte olabiliyor, yemeği almaya gecikebiliyor.
Bunun transportuna, nakliyesine uygun ürünler hazırlanıyorsa o zaman bir sorun beklemeyiz. Yani düşünün, öyle davetler olur ki ürünler sabah pişirilir, akşam davettir, davete gider başka bir yere, kimseye bir şey olmaz. Yani demek ki o arada ürünün korunması ve nakliye sırasında da uygun şartların sağlanması durumunda herhangi bir sorunla karşılaşmayız.
Evden yemek sipariş verdiniz, siparişiniz hazırlandı, kuryeye teslim edildi. Şimdi kurye de alıp size ulaştıracak. Ama hava oldukça sıcak, kurye hemen içine koyuyor. Aslında bu bekliyor, bekliyor, bekliyor ve sonunda da gıda zehirlenmesine kadar yol açabiliyor.
Sipariş işletmede çok bekliyor. Hazıra çekmiyorlar ya da hemen hazırlamıyorlar. Bu şekilde bekliyor. Yani yolda sipariş bizim elimizde beklemiyor.
Gıda zehirlenmesi dediğimiz zaman karşımıza çıkan belirtiler bulantı, kusma, ishal ve bazen de ateştir. Buna bazen karın ağrısı da eşlik edebilir. Bu bakterilerle kontamine olmuş gıdaların tüketilmesinden bazen hemen sonra, bazen de bir gün sonraya kadar gecikerek ortaya çıkabilir. Bazen kişiler tükettikleri gıdanın lezzetindeki değişiklikle bozulmayı hissedebilirler. Ama bazen de hissetmeden o gıdayı tüketebilirler. Hele de aynı gıdayı tüketen birden fazla kişide aynı belirti ve bulgular ortaya çıkıyorsa o zaman bunun kesin gıda zehirlenmesi olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi bu gıda konusu çok önemli bir şey. Bunu sadece belki bizim bağışıklık sistemimiz düzgündür, kaldırabilir, yiyeriz, atlatabiliriz ama bunu küçük çocuklarımız, belli yaşa gelmemiş daha bağışıklık sistemi oturmamış çocuklarımız var. Bunları yediği zaman Yani erken zehirlenme gösterir, belki kurtaramayabiliriz Allah muhafaza.
Şikayetlerin %90'ı besin zehirlenmesi. Öyle ki en çok da dışarıdan yiyip içenler dikkat etmeli.
Yaz ayları sıcak aylar. Dolayısıyla bazı ürünler yaz aylarında daha çabuk bozulurlar. Mesela işte Amerikan salatası gibi, tavuk gibi ürünler çok daha kolay bozulabilir. Dolayısıyla bunların transport sırasında uyulması gereken bir takım kriterler var. O gıdanın bozulmasını engellemek amacıyla. Yani sonuçta motokuryenin ürünü ulaştırması 30-40 dakikalık bir mesafedir. Bu süre içerisinde hemen bozulmasını gerektirecek şartlar oluşur mu? Aslında bu eğer doğru paketleme yapıldıysa, ürün doğru hazırlandıysa ve doğru materyalle nakledilmişse olmaması gerekir. Yani bunun transportuna, nakliyesine uygun ürünler hazırlanıyorsa o zaman bir sorun beklemeyiz. Yani
Yani kesinlikle daha dikkatli olmaları lazım. Sonuçta gıda ve insan sağlığı yani. O yüzden genelde kullanmamaya çalışıyoruz. Dışarıda da yememeye çalışıyoruz.
Şimdi artık çanta içinde, motor içinde, gittiğin zaman trafiğin olduğu bir anda dükkanda beklemesi, orada beklemesi, gitmesi, gelmesi. Tavuk çabuk özellikle çünkü ben aşçıyım. Aşçı olduğum için bilirim.
orada da güvenilir işletmelere yönelmek lazım. Yani o ürünün hazırlanması, paketlenmesi. Yani şimdi biz faturayı her zaman kuryeye kesemeyiz. Ya belki de ürünü hazırlarken kontaminasyon olabilir. Yani onu paketleyende sorun olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani her ne kadar nakliyeyle gelen ürünlerde bunu daha sık görüyorsak da onu hazırlayan kişide de o bakteri olabilir ve o bulaştırmış olabilir. Dolayısıyla burada tüm zincir sorumludur. Yani ürünü hazırlayandan ta getirene kadar herhangi bir yerde o zincirde bir bulaş söz konusu olabilir.
Gerçekten hiç profesyonel bir şey değil o zaman. Bence hukuki önlemler alınması lazım.